Kalkmadı mı Feride Hanım?
Kalkacak hal mi kaldı kadında? Az daha kalpten gidiyordu. Bir de Azra çıktı başımıza.
Bilip bilmeden konuşma.
Ha sen çok iyi biliyorsun. Daha fazla bela olmadan gider şu evden inşallah. Sen neye bakıyorsun orada?
Ha, yok bir şey ya.
Yok yok ben bir bakayım. Sen dönüp duruyorsun burada. Bir bakayım ne var aşağıda. Yüzsüz. Gitmemiş daha. Ben Serap Hanım'a haber vereyim.
Hayır, hayır, hayır. Niye öyle bir şey yapıyorsun? Karışmasana insanların işine.
Ya görürlerse olay çıkacak Hasan.
Ya sen karışma.
Günaydın.
Günaydın Feride Hanım.
Günaydın hanımım.
Hasan, ben hazırlanacağım, hemen çıkalım.
Baş üstüne.
Belkıs, ilaçlarım nerede? Getirebilir misin lütfen?
Dolaba koymuştum, hemen getireyim.
Sağ ol.
Aa, neredesin oğlum sen? Aa, bu halin ne senin? Babaannenin odasında ne işin vardı?
Bir şey yok.
Sen burada mı sabahladın yoksa?
Evet.
Uyumadın da tabii bütün gece.
Sabaha karşı uyuyakalmış.
Nasıl durum peki, iyi mi?
Daha iyi.
E konuşsaydın o zaman babaannenle biraz. Umarım Azra ile ilgili fikri değişmiştir artık. Nasıl düşürdün ama dün gece maskesini?
Azra ile konuşmadan onun fikri değişmez. Zaten yorgundu. Uyudu.
Ha anneciğim nasılsın? Nasıl oldun? Daha iyi misin?
İyiyim.
İyi ama keşke kalkmasaydın sen, biraz daha dinlenseydin.
Hazırlanıp çıkacağım. Müsaade ederseniz tabii.
Ha tabii. Ha sen hemen çıkmıyorsun değil mi? Konuşalım biraz.
Yok, bir duş falan alırım.
Tamam.
Serap Hanım. Şey...
Belkıs!
Geldim. Şeker teyze.
Çok şükür iyisin.
İyiyim.
Benim yüzümden sana bir şey olacak diye çok korktum. Seni görmeden gitmek istemedim. Özür dilerim. Bak biliyorum bana çok kızgınsın. Ama son bir defa beni dinlemek istersen.
İsterim. Ama bu sefer her şeyi bir bir anlatacaksın bana. Hiçbir şey saklamadan. Hadi düş önüme bakalım, konuşalım seninle.